Herkese iyi günler arkadaşlar. Şimdi biz bu Pulsarlarda hem eski kasalar hem bu şimdiki iki bin yirmi beş kasa, biz bunlarda işte fan şeyini, göstergesini mesela biz göremiyoruz değil mi? Bak bu motorlarda arkadaşlar kontağı açtığımızda bakın hemen sağ köşede çıkıyor. Yani bunlarda direkt burada, eğer ki buradaki bu kontağı açtık aynı sabit yanarsa motoru kapatın. Durdurun, kapatın. Ya radyatörde delik vardır ya da sensörüne pislik geçmiştir. Yani radyatör, direkt radyatöre bakın arkadaşlar. Eğilin radyatörüne bakın. Bizim bu, benim K T M'den örnek vereyim. Benim K T M'nin zaten az çok ekranını gördünüz. Orada bir şu şekilde bir taraf hararet çubuğu, bir taraf benzin çubuğu bu şekilde. İşte ortada işte vites, hararet bilmem neyi hepsi. Bunlarda, bu Pulsarlarda çubuk yoktur. Normal ısındı mı normal açıyor fanını, geri kapatıyor. Keşke ekrana, keşke o fanın da motorun sıcaklığını, yani hararet şeyini de buraya göstergesini keşke koysaymış. Şu anda şu motorda ekranında her şeyi var. Yani her şey dediğim yani bir tek tarih ne yıl yok. Bakın tarih ne yıl yok. Yoksa saatimiz var. Hepsi var yani. İşte dediğim gibi tarih ne yıl yok. İşte iki bin yirmi beş yılında yok. O yok. Bir de işte bugün ayın kaçı? Bakalım yani bugün ayın işte ay, ay olarak yani gün olarak işte ayın yirmi beşi, bak bugün sekizinci ayın yirmi beşi. Yani o şekilde yok. Sadece saatimiz var. Bir de o dediğim gibi hararet göstergesi yok. Yoksa geriye kalan hepsini adam koymuş. Sürüş modunu onu bunu koymuş. Dediğim gibi Pulsarlarda bu şekilde yani. Hararet gösterme çubuğu. Bakın kapatıyoruz. Açıyoruz. Bakın. Eğer ki bu yandı mı veyahut yanık yanık söndü mü, bu hemen motorunuzu stop edin. Dediğim gibi radyatörüne bakın arkadaşlar. Yani üstüne gitmeyin. Size öyle söyleyeyim. Şimdi orada motorun yanı soğutma şeyi yani o da zaten. He ama diyelim ki hava kışsa sıkıntı yok. Gideceğiniz yere ama çabuk gidin. Yani fan açmadan. Şimdi ağır ağır gittiğimizde fan çok açar ama hızlı gittiğimizde, yüzüne gittiğimizde fanı kolay kolay açmaz. Ama yazın baktınız ki başınıza böyle şey mi geldi? Hemen radyatöre bakın. Ya kaçak var bir yerde. Yani suyu, suyu gidiyor yani. Haberiniz olsun. Yani Pulsarlardan da fan gösterme şeyi, hararet gösterme şeyi yani bu şekilde diyek. Pulsar ekrana koymamış da buraya koymuş. E keşke dediğim gibi göstergede olsaymış. K T M gibi işte M T yirmi beş gibi öbür motorlar gibi diyelim kısacası. Yine varsa bununla da alakalı sorabilirsiniz. Sıkıntı yoktur. Ben sizler için çekiyorum bunu. Yoksa motorumu çok şükür almışım ben arkadaşlar. Az önce de zin, zincir, zincir yağını bilmem neyini onu çektim attım. Ben sizler için çekik atıyorum. Ben zaten al, almışım motoru. Yani çok şükür Allah'ın keremetine. Allah herkese daha iyisini daha güzelini nasip etsin inşallah.
Hadi size kilometremiz de altı bin dört yüz elli altı oldu. Man zaten motor İran'da şimdi malı on bin ederek.